Merhaba arkadaşlar. 10 gün önce yapmış olduğumuz yüksük aşıların şu anda bağlarını gevşetiyorum. Tekrardan bir daha saracağım. Gevşek bir şekilde. 20 gün olduktan sonra da tamamen alacağım arkadaşlar. Görüldüğü gibi yaprak sapımız düşmüş durumda. Arka tarafı kavuşmuş. Şimdi bunu gevşettim, sardım. Tekrardan bunu da sarıyorum şimdi. Aşımızı sardım arkadaşlar. Görüldüğü gibi şu anda bakın bu da çok aşırı sıkı durumda. Bunu da gevşetip saracağım. Bu aşımızın bağını da çözdüm. Yaprak sapını arkadaşlar görüldüğü gibi aşımız tutmuş bu durumda. Bunlar artık durgun göz aşı. İlkbaharda açacak. Eğer ki sürgün olsaydı şimdi açacaktı. Bunu da tekrardan bağlayıp sarıyoruz. Aynı anaçta. Buna işte daha önce de videomda söylemiştim. Ronde aşıladıydık. Ronde anacımız bu. Bundan aldık. Fakat kış soğuklarından etkilendiği için tutmadı. Biz de tekrardan yüksük aşı yaptık. Burada 2 yıllık sürgünlerden yine kalem aşımız. Burada da 1 yıllık sürgünlerden kalem aşımız. Şöyle ikisini karşılaştırırsa arkadaşlar hiçbir fark gelişimde yok. İkisi de aynı gelişim. Sizlere seneye aynı anaçta hem de yüksük aşının farkını paylaşmış olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın. MS Tarım YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.